Biz yiyeceğiz komutanım, satıcı değiliz.
Yiyici mi? Arkadaşlar suçunuz zaten kameralarla sabit. Yasak bölgeden tahminen yüz çuval midye çıkarmışsınız.
Bizim Şükrü çok iştahlıdır komutanım. Midye yemede dünya rekoru Şükrü'ye aittir.
Dünya rekoru kırmak bizim işimiz komutanım.
Rekoru geliştirip ay yıldızlı bayrağımızı en zirveye dikmek de amacımız komutanım.
Beyler daha fazla uzatmayalım. Size bin üç yüz seksen sayılı Su Ürünleri Kanunu'nun otuz altıncı maddesine göre kaçak midye avcılığından kişi başı bin üç yüz yirmi iki T L idari para cezası keseceğiz.
bin üç yüz yirmi iki mi? Yapmayın komutanım. Kaçak olduğunu bilseydik toplar mıydık hiç?
Biz balık gibi düşündük komutanım. Oltayla tutuyorlar ya.
Komutanım bunlar bir hata yapmışlar. Bir daha yapmazlar.
Yani Kemal Bey keşke mümkün olsa. Ama yasak bölgede midye toplanılmasına göz yumamayız ki. Sonuçta vatandaşın sağlığı söz konusu.
Haklısınız da bunu bunların bilgisizliğine verin komutanım.
Mümkün değil efendim. Kanun böyle, cezayı uygulamak zorundayız. Hem de ikisine de ayrı ayrı. Yani iki çarpı bin üç yüz yirmi iki T L ödeyeceksiniz.
Ayrı ayrı diyor abi.
Ayrı ayrı mı?
Ayrı, ayrı.
Kısa zamanda gidin ödeyin cezanızı.
Yapmayın komutanım. Bize para ne gezer?
Bunu kaçak midye çıkartıp satmadan önce düşünecektiniz.
Biz satmadık efendim. Asım sattı.
Ha, demek bir de Asım var. Kim bu Asım?
Asım efendim. Midye dolmacı Asım. Taksim'de. Herkes tanır.
Evet komutanım. Midye dolmacı Asım. Ben dolmasını sevmem bu adamın. Tavası olsa neyse. Tavada bir indirim var mı?
Vallahi bütün sorun midye dolmadaysa, tavada da indirim varsa ben de tavacıyım komutanım.
Tamam arkadaşlar uzatmayın. Cezanız sabit.
Vallahi komutanım, bizim Şükrü'yle yediğimiz içtiğimiz ayrı gitmez. Cezamız da bir olsun. Yani bizi iki kişi saymayın. Tek ceza ödeyelim.
Merak etmeyin. Yediğiniz içtiğiniz ayrı gitmeyecek. İkiniz de kuruşuna kadar aynı cezayı ödeyeceksiniz. Asım da tabii.
Ver bakayım sendeki parayı.
Hangisini?
Ver oğlum parayı.
Hepsini mi?
Evet. Tamam komutanım. Şimdi ben gideyim cezayı yatırayım. Ee, sizden bir ricam olacak. Ben gelene kadar arkadaşlarım burada kalmasında bir mahsur yok değil mi?
Tamam beklesinler.
Tamam.
Buyurun Kemal Bey, ben size eşlik edeyim.
Teşekkür şuraya geçeyim.
Yakup'u özledim Şükrü. Şimdi ne güzel kahvede taş diziyorduk. Düştüğümüz yere bak, karakol köşeleri. Asım, ne işin var senin burada?
Benim adımı siz mi verdiniz?
Şükrü,
Yo, biz senin adını niye verelim ki Asım kardeş? Hatta bizi konuşturmak için neler yaptılar. Tek kelime etmedik.
Asım sen misin?
Benim komutanım.
Geç otur bakalım şöyle. Ben geleceğim şimdi.
ne içersin?
Nerede kaldı bu Kemal amca abi?
Gelir şimdi kurtarır bizi Şükrü.
Acıktık. Memur bey.
Efendim?
İki lokma bir şey yeseydik. Akşam oldu. Sen de acıktın mı Asım kardeş? Sana da söyleyelim mi?
Yok istemem.
Nereden sipariş verebiliriz memur bey? Bu yakınlarda kokoreççi falan yok mu? Çok acıktık.
Var var. İçi bir mi olsun bir buçuk mu?
Vay benim yakışıklı komutanım. Bir buçuk olsun. Ama İzmir işi olsun. Domates falan olmasın. Löp löp kokoreç olsun. <laughs>
Yanında bir şey içer miyiz?
Vay. En büyük asker bizim asker. Ayran lütfen. Ama yayık olsun. Abi, Yakup'un kahveden konforlu burası be.
Kardeşim burası devlet dairesi. İşkembeci mi burası? Ayrılma buradan.
Ne oldu bu komutanı ya? Ne güzel anlaşıyorduk.
Allah kurtarsın. Bir daha beni ne arayın ne sorun. Sizin yüzünüzden dünya ceza ödedim.
Bana bak Asım. Yirmişer yirmişer midyeleri satarken iyiydi ama Asım.
Nankör Asım, sen de yalanmışsın. Ya Tertip, bir bisküvi al bize be. Açlıktan öleceğiz burada. Tık yok abi.
Sahil güvenlik de filmlerdekine hiç benzemiyor Şükrü. Hoş geldin Kemal amca. Var mı hayırlı bir haber inşallah?
Cezayı ödedik. Orada çocuklarla çay kahve falan içti tabii biraz geç kaldım kusura bakmayın. Hadi bakalım gidelim.
Öpeyim Kemal amca.
Öpme öpme. Yalnız bir daha böyle işlere kalkışmayın.
Kemal amcam benim. Sonunda özgürüz Şükrü.
Size bir iyi haberim daha var.
E, nedir?
İyi haber. Bayılırım Kemal amca. <laughs>
İdari para cezasını erkenden ödediğimiz için indirim yaptılar. Alın, bu da kalan paranız.
Oo. Bu durum beni çok sevindirdi Kemal amca.
Sağ ol Kemal amca. Senin hakkını ödeyemeyiz.
Estağfurullah.
Hadi gidelim.
Gidelim.
Abi eve gitmeden bir elli midye dolma yesek mi? Çok acıktım.
Midye dolma deme bana Şükrü. Kıl kaptım ben. Yürüyün gidiyoruz.
İyi, gidelim abi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde. Sır dolu şu halimiz oynar.